Yani topladı, hep getirdi buraya, hoş geldiniz.
Evet, evet. Siz de hoş geldiniz.
Kızlar hoş geldiniz.
Çek canım çek.
Çek ya bunları.
Çek bizi çek. Hoş geldiniz.
Lan güzel çıkar yavrum bunlar ha.
Nereye koyuyorsunuz bunu çekip de?
C D yapacaktım.
Efendim?
C D yapacaktım.
Ha, C D.
Anam Trabzon'da, kızının yanında.
Annesi kimdi anne bunun?
He.
Fadime be. He he he. Nazmiye'nin abisi.
Enişteler toplamış buraya şey Ramazan. Geldim.
Abi bizi bir daha dön dön.
Gel.
Dön be.
Gel
C D yapıyorlar köyde.
Gel kurban gel. Burada Ramazan, Ramazan abimizin mangalı. Çek bu mangalı.
Baksana. Abi sen şunları alsana. Dön bu tarafa Nazım.
Ee, Ramazan hep.
Bir şey olmaz. Abiye bak abiye bak. Kamerayı alıyorsun. Bir de buraya buraya.
Sen diyordun ki adam getireceğim mi? Ben sana ne dedim?
Nazım sen de kalk Nazım kalk.
Bana mı soruyor?
Yerim onun ellerini.
Gel. Ana şerefini. Heh. Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Buyur abi gel.
Afiyet olsun. Hele mangalı da. Bunları da.
Gel abi.
Ee, mangal.
Abi eğlence yapacak.
Gel abi. Aman. Gel ya.
Selam. Selam.
Hayırlısı olsun.
Abi çekiliş ne zaman yapıyor?
Yarın, yarın.
Ne yarın?
Burada Abdurrahman, Avrupalı Abdurrahman Hayat. Heh, Avrupa'da yaşıyor bu arkadaş. Bugün piknik için Avrupa'dan sürdü. Geldi buraya pikniği yapıp yarın dönecek.
Kırılırsa, çatlarsa, patlarsa mesuliyet bana ait değil.
Ha. Heh.
Ha. Tamam mı kardeşim? Özellikle de bu arkadaş için geldik buraya.
Köyümüzün en yakını. Ha.
Yani ben böyle şey aslında eskiden merak, şimdi soğudum. Fakat şimdi arkadaşımız dedim lan her sene yapıyor, gidemiyoruz. Acaba benim için mi gelmiyor demesin diye geldim ben buraya.
Allah razı olsun.
Bunu böyle bir. Hadi sağ olun.
Akrabalarımız, köylülerimiz diyelim, ye gel. Bunları da çek ha. Ee, hele çocuklar da. Gel. Mehmet bak. Yumuk gözlü Mehmet derler. Bu da odur arkadaşlar. Ha, çek. Ha, yumuk gözlü Mehmet derler buna.
Hmm, çek.
Nasıl hemen gene akrabalarına bir torpil patlattın.
Var Yok aga.
Hacı abi gel buyur bulgur pilavı ye gel.
Afiyet olsun, yemem.
Gel gel. Bura değil.
Ama arkadaş
Gel gel bulgur pilavı ye, gel gel bulgur pilavı.
Ha.
He?
Kameracı doğru, kameracı nasıl? Kameracı işte.
Kameracı değil, kameraman.
Ya yedi mi diyorum, yemek yedi mi? Gelsin yemek yesin. Arkadaş gel.
Yemeyecek bakın. Al şimdi bir Köksal Hayal'a dön. Hakkı Hayal'a. Hakkı Hayal'a dön al. Hakkı Hayal bu da.
Hacı abi.
Bizim Hakkı Hayal buyur. Afiyet olsun. Yemeyeceğim. Yesem yerim.
Al al çok güzel al al. Al gerçekten.
Yemem.
Mustafa.
Orada bir kaşık, bir tek bir kaşık alacağım. Bir kaşık, bir kaşık. Yarısı.
Herkes yanında değil mi?
Yok yok yok. Hayır, hayır. Sevmediğim bir şey. Ne koy ya? Ben, ben de şöyle yanına geçeyim de beni de bir göster orada. Heh. Bakın şöyle akrabalarımızın sofrası, bu mangalımız. Bu hacı bizim canımız, ciğerimiz. Bu da Hacı Baba biz her, her piknikte burada.
Allah razı olsun. Sağ ol. Allah Hoş bulduk.
hoş geldin. Hoş geldin.
Rahmet olsun.
Sen de hoş geldin ya.
Sağ ol, sen de hoş geldin bacı.
Hayırlı olsun. Cenab-ı Allah
hoş geldin.
Sağ ol. Ağzına koyun.
Çok yedim, ye, çok yedim vallahi.
Bir tane.
Cem Yılmaz. Bu da Emicem Yılmaz'ın sofrası. Buyur. Gel. Gel yeğenim. Buyurun. Bu da benim emicem yani. Yaşlı emicem. En yaşlı emicem bu. Gel.
Abi sıra ben de gel.
Sıra bende yani diyor.
Sıra onda, ondan sonra da bana gelecek. Mangalı. Emicemin mangalı. Oğlu gel.
Dayım da var daha.
Dayım var. Vallahi. Şu ateş komşum benim. Köyden ateş komşularım bunlar da yeğenim. Bunlar da bizim köyden ateş komşularım benim. Çek böyle ha. Mangalını da çek. Heh. Bizim ateş komşularımız köyde. Allah razı olsun. Ee, gel şimdi gel bir de buraya. Gel. Dolaşalım gel. Bir de buraya çek.
Ama abi biz
Başkan buyur. Bu da canımız akrabalarımız. Hoş geldin. Sefa geldin.
Buyurun başkan gel.
Ben de çekeyim mi sen?
Çek emice çek, emicemi çek. Bu da pikniğe sebep köye gitmedi. Pikniği yapıp sonra gidecek. Pikniğe sebep bekledi bu adam.
Çek bak.
Heh.
Başkan buyur.
Şu kameraman arkadaşı da bu et yemez ki.
Al al, peçete var.
Buradayım.
Çek o mangalı da. Orada bize mi ait?
Ha bize ait bize.
Çek o mangalı.
Buyurun efendim, hoş geldiniz. Size ikramda bulunalım.
Ya arkadaş sen niye görevlere bakmıyorsun?
Abi ben bugün çocuktan ötürü geç gelince bir daha Ümraniye'ye gittim. Seneki böyle oldu. Seneki böyle oldu.
Gel bir daha buraya. Aşağı doğru mangal al oraya. Fahrettin
Hey hey bakın kameraya bakın. Hey.
Bu da eniştemiz. Merhaba. Heh, hoş geldiniz kızlar. Ee, Orhan gel buraya gel. Gel. Hep kaçıyorsun, gel buraya. Gel. Gel seni çeksin adam. C D yaptıracağız lan. C D sat.
Kime?
C D satacağım sana.
Çekin tamam yapın.
Çoluk çocuk çıksın da belki ölüm kalım dünya hatıra kalır da.
Evet, hiç belli olur mu kimin alacağını?
He. Tamam gel. Çerkezköy'den geldi bu. Bu bizim Edile Hanım şeyden geldi. Saraydan. Pikniğe sebep oradan sürdü buraya geldi. Allah razı olsun.
Buyurun efendim, buyurun. Hoş geldiniz.
Allah ömrünü soğusun. Bunlar da hısımlarımız.
Hoş geldiniz.
Bunlar da Fransa'dan geldi. Pikniğe sebep bir ay önce geldiler. Piknik var diye. Anladın mı?
Fransa'da herkese selamlar.
Ee, Allah razı olsun.
Çok güzel geçti. Allah razı olsun.
Efendinin çadırı. Ha, Orhan'ı sen getirmişsin.
Evet, doğru.
Ha, nasıl bir ben bilirim taş nereden geldi.
Ama bir şey mi?
Ben şimdi dedim o yan sağa sola kaçma dedim ha buraya gel. Ama zorla çektim.
Yakala yakala bırak.
Çektim zorla çektim. Bak orada baba baba.
İyi yap.
Şikayet var. Şikayet var. Anlar gülüyor adam oraya.
Sen öyle oldun mu al kaç. Yak yok hocam.
Gel. Ha buralar çekti biz değil mi? Yok. Ha buradan mı geçtin?
Hı hı. Burayı çektik.
Çek abi arabayı arabayı hep çek. Satacağım arabayı, şey hatırası kalsın. elli dokuz yirmi dokuzu çek. Görünsün şeyde internette. Ama da benim kız. Ee, sen de kız ha, sen de gelin kız ne sayarsan say.
Ben mi?
Hepiniz benim kızlar.
Ben gelince.
Hepiniz kızlar benim işte, ne diyeyim. Ahmet! Ahmet!
Ahmet.
Bak buraya. Gel abi bizim mangalı da çek burada. Burada benim aşiret yani benim.
Baba ne zaman
Ne oldu?
Tamam. Sen gel.
Gel Emir, Emir. Gel gel. Gel çekiliş var gel. Emir.
Çekiliş mi?
Gel oğlum gel. Gel hadi sarıl bana bir tane. Heh, bunlar da benim torunlar, büyük torunlar. Ha yengem. Ha. Ha, işte yengenim bak. Mangalı yaptı, onu çek onu. Mangalı da neyi anlar? İşi gücü mangalcılık.
İşi gücü yemek.
Yemeği bilir.
Yemek.
Ee, bitirdik gel şimdi.
Yemek faydasında.
Yo, Bayburtlarla mı şey değil?
Ay kalkın aydın eline. Yatıp kalkıyorlar var ya. Millet hep bu şeylere dökülüyor.
Şeyde, Şirinevler'de bizim Cevat abinin oğlunun bir günü hoca çekti ilahi. O arada tabi o ilahi söyleyen oğlan çevirmişi Türkçe'ye. Ay anasını satayım. Bu bu kadar Dudu oradaydı herhalde değil mi?
Uzun hava mı söyledi?
Beraber değil mi lan dedim oğlum. Kalk oynuyor ya burada bu düğün ilahi ya. İlahiden düğün.
Bakıyorsa okumaya başlıyorum. on beş numara. on beş numara.
Evet, on beş geldi. üç numara, üç. üç numara var mı? Evet, geliyor üç numara. Hayal ailesi.
O tarafa çık.
üç numara var mı? üç. üç numara var. üç numara. Evet. otuz dört numara, otuz dört. otuz dört numara.
Selamun aleyküm.
Ha bunu götür. Fadime ablana ver.
otuz dört numarayı bekliyoruz.
Hepsi silinmiş mi? Ne yapalım?
on bir numara, on bir. on bir numara. Kerem Ayarı. Kerem oldu.
Geldi on bir geldi.
on bir. Şurayı bir açalım. Burayı şöyle bir açın, kamera çekiyor arkadaşlar. Böyle bir çekin.
Dede, dede orada bak dede. Bak dede. Bak dedenin yanına otur.
Şöyle
Abi. yedi numara, yedi.
Çocuklara.
yirmi dokuz numara.
Biraz geldi, kamera çekiyor.
yirmi dokuz burada. Her taraf yirmi dokuz. Ver bakayım onu bana. yirmi dokuz. Hani arkadaşlar yirmi dokuz. Ne diyecek kağıdını sanki ya?
Şey var. Ne?
seksen yedi mi?
yüz yetmiş yedi numara.
Arap kayı ya.
dokuz numara.
yirmi tane çikolata aldım. Aleyna neredesin? Aleyna.
Böyle kenara çıkınca.
Öyle bir kenara çekilin bir dakika.
Kızım.
yetmiş beş numara. Burayı
yetmiş beş numara.
Çeksin bak. Şöyle çeksin.
yetmiş beş.
Kamera çeksin şurayı. Vallahi yapamaz ama yirmi dokuz. Aa, havadan verdi bana çikolata.
Dur Kerem.
Vallahi çıktı ya.
Hediyemi isterim.
Mehmet abi.
otuz numara. otuz. Abi otuz numara.
kırk bir.
kırk bir numara. Bak. kırk bir. Neredesin? Tamam, seninkinin numarasını ben biliyorum. kırk bir var mı? yüz kırk dört.
otuz beş.
otuz beş numara. otuz beş.
elli dokuz.
elli dokuz numara. Kaç seninki? kırk bir.
Bakayım Meryem seninkilere.
Bir dakika bekle abi.
Bende, bende.
seksen beş kaç?
yetmiş numara.
Ay bir yetmiş çıkmadı.
Yunus nerede? Yunus Yakup.
otuz beş numara buldun mu? otuz beş.
Kaç Yakup?
otuz beş numara.
Bu yüz.
Dur, benim değil o.
Mustafa çıkın az kenara.
altmış beş numara.
Yunus nerede?
Al otuz beş numara. otuz beş numara gel. altmış beş numara ve kırk beş numara burada mı? altmış beş kırk beş.
Sende kaç var? seksen yedi ile yüz yüz yetmiş bir.
altmış beş. Al. Kaç? altmış beş. Al. altmış beş. altmış bir numara, altmış bir. altmış bir numara.
Beklemenize gerek yok. Ben
yüz yirmi numara.
Zeynep.
yüz yirmi kimin?
yüz yirmi. Bir şey oluyor.
yüz yirmi al abi.
Ben de
yüz yirmi aldı.